Merhaba gençler. Şu anda beşinci ünitenin video konusu. İnternet ünitesi. Ee, önce kelimeler. Access the Internet, account, affect, attachment, avoid, connect, device, go online, express an opinion, internet edit, internet user, keep in touch, passport, register, monitor, mouse, screen, online, offline, speaker, upload. Bu kelime önemli. Yüklemek anlamında. Download, indirmek anlamında kullanılır. Username, kullanıcı adı, webcam, kamera, wireless modem, kablosuz modem, cable modem, sync ve log off. Bu ünite bizim şu an uzaktan eğitime uygun bir ünite gibi görünse de en çok kullandığımız internet, telefon ve bilgisayar parçalarıyla ilgili bir olan bir bölüm. Onlarla ilgili birkaç tane şey resim çizdim. Bunları da şu an görüyorsunuz. Bu ünitenin içerisinde en önemli bize anlat dedikleri yerlerden biri Future Tense. Burada birinci ünite, ikinci ünite, üç, dört ve beş ve beşinci üniteyle de ilk dönemi tamamlamış oluyoruz. Bundan sonraki bölüm ilk beş üniteyle ilgili durmadan soru çözümü olacak. Soru çözümü videoları da atacağım. Döndük Future Tense'e. Future Tense'de en önemli yerlerden biri bir plan olan Be Going To konusu. Bunu tahtada da yüz yüze eğitimde de anlattık. Bir kez daha teyit edelim. Olumlu cümlede am is are'la beraber going to, olumsuzda not'larla beraber going to, soruda da am is are'ları başa getirip going to kullanacağız. Diğer bir önemli konulardan bir tanesi ikinci, üçüncü ve dördüncü ve beşinci ünitede yer alan prefer, prefers geniş zamanda tercih etmek olan konu. En önemli yerlerden biri mutlaka fiilin ing eki alması. İkinci ve üçüncü ünitede ağırlıkta ister misin anlamına gelen ve birinci ünitede de karşılaştığımız do you want ile would you like arasındaki farkı anlatmak ve burada da would you like'da istemek anlamına geliyor. E, to'yla kullanılıyor. Do you want'ta da to'yla kullanılıyor. Birinde güncel gördüğümüz, yerel dediğimiz, birinde ilk defa karşılaştığımız konular. Arkadaşlar, konu ve ilk dönemin bütün konuları beşinci üniteye kadar videolu olarak sizlere sunduk. Bundan sonraki bölümlerde sizlerin mutlaka ve mutlaka mutlaka ve mutlaka soru çözerken gönderdiğimiz denemeler, gönderdiğimiz videoları birkaç, birkaç defa daha tekrar edip yerinde olmasını tavsiye ediyoruz. Görüşmek üzere.